Merhaba sevgili güzel arkadaşlar. Ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerden o kadar güzel yorumlar, o kadar güzel destekler alıyorum ki her birinize sonsuz teşekkürlerimi gönderirken bugün dokuz Ekim Cuma, Cumamız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum. Sizler için on iki günlük bir su bakımı yapmak üzere buradayım. Kolektifin hayrına olsun. Lütfen kulağınıza hoş gelenleri baz alın. Size uymayan, negatif olanları evrene gönderin. Hem su bakımı yapacağım, bir de şöyle kahve falı bakımı yapacağım. Evet sevgili güzel ailem, lütfen niyetlerinizi tutun ve olumsuz, negatif olanları da evrene gönderin. Bu arada Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuzdan bana yazdığınızda ben müsait olduğum günler sizlere geri dönüş sağlayacağım. Sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Evet sevgili güzel arkadaşlar, niyetler tutulduysa. Evet, bir kedi görüyorum. Tepenizde ya da etrafınızda nankör bir kişi çıkıyor. Nasibinizi, bereketinizi kaçıran ve nasibinizde ve kısmetinizde gözü olan. Kediler aslında çok severim, çok iyidir ama yanlış anlaşılmasın burada. Nankör olarak görüyorum bu kişiyi. Evet, ama siz sonradan çok daha güzel nasipler elde edeceksiniz. İstediğiniz gibi olması için çok mücadele ettiğiniz ve dualarını ettiğiniz ve mücadele verdiğiniz bir konuyla ilgili bir gelişme yaşayacaksınız. Bir de gelsin artık diye dualarına kattığınız bir enerji görüyorum. Ama biraz gecikmeleriniz var. Karşı taraf şöyle bir durum içerisinde. Hem size duygusal bağı var ama bir o kadar da gel gitleri var. Sizin beklentinize bir yanıt vermiyor. Vermemesinin de birkaç sebebi olduğunu görüyorum. Şu an ona kızgın, şu an ona öfkelisiniz ama bu kişinin birkaç sebepleri var. Bununla oturup konuşmalar olacak ama sadece birazcık daha zamana ihtiyacı olduğunu görüyorum bu kişinin. Evet, bu kişinin dedim ya size kalbi duygusal anlamda bir şeyler hissediyor ama net bir şekilde yanıt vermiyor. Yeni bir ilişkiye başlamış olanlar, çok samimi görüyorum.
Karşılıklı eller birbirine kenetlenecek sürece geçiş yapıyorsunuz. Ve ilgisi, sohbeti, yaklaşımı sizin ruhunuza iyi gelecek. Ve güzel haberler duyacaksın onun tarafından. Evet, güzel haberler var. Bu kişiye güvenebilir miyim? Acaba nasıl olur? Birazcık çelişki, birazcık kaygı gördüm bu yeni ilişkiye başlayan arkadaşımda. Kaygılısın, birazcık çelişkilerin var. Haklısın. Daha önceki yaşadığın olumsuz ilişki senin için çok ciddi bir sınavdı. Kalbin kırık olarak çıkıyor ama bu yeni ilişki sana çok iyi gelecek. Buna güvenebilirsin. Beyaz tenli gibi ama buğday tenli de olabilir. E harfinde, G harfinde, bir de B harfi var. Soy isminde de olabilir. Dinleyicim erkek arkadaşımsa da bunu kendine alabilir. Dinleyicim bayan arkadaşımsa da kendine alabilirsin. Evet. Şimdi dedim ya bir kişiden haber de bekliyorsunuz diye duygusal anlamda. Bu kişiyle yüz yüze gelip konuşacaksınız. Bunda bir sıkıntı yok. Üçlü bir vade çıkıyor size. Evet sevgili flört eden arkadaşım. Bir karşı taraftan size biraz itici gelecek bazı yaklaşımlar görebilirsin. Belki de uzun zamandır flört ediyorsunuz. Ağır ilerlemesi belki de sana itici gelmeye başlayacak. Adını koymaması sana itici gelmeye başlayabilir. Ben burada bilir bilir diyorum. Çünkü sana ne itici geleceğini sen göreceksin ya da sen biliyorsun. Bunu da ben de duymak isterim yazarsan sevinirim. Birazcık ısrarcı olacaksın bu kişiye karşı ama sen daha baskın bir karaktersin. Ateş grubundan hissediyorum seni. Karşındaki kişiyi de su grubundan hissediyorum. Ne hissettiği konusunda biraz sancılı süreç olduğunu hissettim. Ama lütfen bu arada burçlara da çok takılmayın. Yaşadığınız bu gelgitlere, bu hikayeye takılın ve kendinize uyanı alın. Evet, ilişkinizin şifalanmaya ihtiyacı var. Uzun süredir flört ediyorsunuz. Bazen güzellikler, bazen de umutsuzluklar, bazen de sıkıntılar yaşanmış bu ilişkide. Şu an tıkanmış kalmış olduğunuzu görüyorum. Karşı taraf istediğiniz yanıtı vermiyor. Aklınızda inanılmaz şekilde soru işaretleri kalmış. İletişim olur, devamlılık olur ama çok gitgelli yaklaşımları da olabilir size karşı. Biraz sıkıntılı süreçler içerisinde ilerletebilir bu kişi. Hem maddi hem manevi ya da daha önce evlendi ayrıldı mı bu kişi? Ondan mı bu kadar ciddi bir şekilde gitgelleri var? Evet.
Sen çok değerli olduğunu lütfen unutma. Çok fedakarlık yapıyorsun flörtünde. Çok iyimsersin, çok duygusalsın, çok cömertsin. Bir tek ilişkine değil, sen çevrene de ailene de çok fedakarlık yapıyorsun. Birçok şeyi ertelemişsin kendi hayatında. Geçtiğimiz dönem, geçtiğimiz yıllar ciddi bir sınava tabi tutulmuşsun ama bu flört kısmında tıkanıp kalmışsınız. İlişkinizin şifalanmaya ihtiyacı var. Sen değerlisin, lütfen unutma. Birazcık daha gitgellikler yaratabilir ama iyi bir şeyler olması için senin çok mücadele etmen gerektiğini görüyorum sevgili arkadaşım. Hane içerisinde evli olanlar, aranızda bir soğukluk girmiş olduğunu görüyorum. Hem ona güvenmekte istiyorsun hem de anlamak istiyorsun, bir o kadar da kızıyorsun. Ama bazen de tek taraflı mı diye düşündüğün, kendini sorguladığın çok bir zaman içerisindesin. Birkaç kişiyle konuşmalar yapıyorsun. Birkaç kişiyle görüşmeler de yapıyorsun, akıl alıyorsun. Ama bu soğukluk enerjisi seni çok ürkütüyor. Ve uzun bir evlilik bu. Fedakarlıklarla dolu bir evlilik olduğunu görüyorum. Ne kadar yavaş konuşuyorum değil mi? Çünkü e, rahatsız oluyorlarmış hızlı konuşmamdan. Evet sevgili arkadaşım. Tek taraflı mı diye sorguluyorsun, çevrenden bir iki kişiden fikir alıyorsun ama çok yoruluyorsun ve o kadar muhabbetsizliği, sohbetsizliği var ki eşini. Eşini anlamakta zorlanıyorsun ama onun biraz maddi, birazcık da manevi sıkıntıları var. Gider gelir konularda birazcık dengeleri şaşmış. Ama bunu toparlamak da istiyor. Bir de anne ya da bir abla gibi bir kişi de gözüküyor. Sürekli tepesinde konuşan bir kişi de var. Sürekli konuşuyor, yönlendiriyor laflarıyla, sözleriyle. Belki bu durum da ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Ama dediğim gibi bu durum siz düşünüp taşınıp kararı siz vereceksiniz. Evliliğinizi kurtaracaksınız. Çünkü bu soğuk savaş son bulacak. Evet, bir de hanesinden ayrı olan eşiniz, yani siz kendi yerinizdesiniz ya da o çekip gitti. Kestirip atma ve artık onun hamlelerinden, gelgitlerinden, böyle davranışlarından, umursamaz hareketlerinden o kadar yorgunsun ki hazmedemiyorsun. Onunla ilgili bir şeyler duyuyorsun ya da duymadıysan duyacaksın. İyi ya da kötü taraflarını ayırt edeceksin ve onu gerçekten gözlemlediğinde ne yapmak istediğini sen çözeceksin. Çünkü bu durum senin canını çok sıkmış. İki tane büyük var yanında. Anne baba olabilir ya da bu abla abi olabilir. Bir konuşuyorsunuz, bir karar veriyorsunuz.
Bu karardan sonra evden giden eşinizle ilgili bir araya gelip bir konuşmalar yapılacak ama gönül hatır işlerinden de çıkmış bu olay. O kadar canın sıkkın olduğunu görüyorum ki hırçınlaşmışsın ve birkaç şeyler hayatında blokajlar da yaşamışsın ve şu an ikiye ayrılmış, F de var, T de var, A harfi de var. Bu eşinizin ya da sizin adınızda da olabilir, soyadınızda da olabilir. Umutsuzluk halindesin ama aydınlanmaya ihtiyacın var. Aydınlanacaksın. Evet, aydınlanacaksın ama bu aydınlanma konuşmaktan daha çok çocuklar varsa çocuklarla ilgili bir araya da gelip konuşmalar yapılacak. Sadece birazcık zamana var. Birazcık zamana ihtiyacım var olduğunu görüyorum. Ama ciddi bir enerji var ama negatif de bir enerji var. Yani bir sihir enerjisi, e, ciddi bir şekilde yıldızı düşmüşse bunun da enerjisi bana yansıyor olabilir. Bu durum toparlanabilir. Mahkeme aşamasındasınız. Ama bu giden taraf açmış ya siz açtınız ama şu an mahkeme aşamasındasınız ve ciddi bir şekilde tartışmalar, laflar, sözler de olmuş. Karşı taraf sana çok ağır konuştuğunu görüyorum ve sen artık öfkenden, sinirinden, e, mide ve e, ciddi bir şekilde tansiyon sıkıntısı da yaşadığını görüyorum. Çünkü giden o ve suçluya ve suçlu olduğunu sürekli sana yüklemeler yapan da o. Yani hep seni eleştiriyor. Her zaman senin açıklarını arıyor ve sen haklıyken de haksız duruma düşürüyor. Böyle de bir akıllı, böyle de bir kurnaz enerji görüyorum. Ama bu mahkeme yoluna gitseniz de çok çekişmeli geçecek. Sevgili evli olan ve evinden uzaklaşmış olan arkadaşım. Evet, partnerle sorun yaşayan bir umutsuzluk hali, ciddi bir sıkıntıdasın, bir kaygı görüyorum sende. Aydınlanamıyorsun, önünü göremiyorsun. Çünkü onunla yaşadığın sorun, onunla yaşadığın sıkıntılar senin yollarında blokaj yaratıyor. İletişiminizin olmadığını görüyorum ama bak bu süreçte de sana yenilikler de geliyor sevgili arkadaşım. Sana yenilikler de geliyor. Ama sen izin vermiyor da olabilirsin. Karşınıza e, ciddi güzel kısmetler de çıkmış ama kalbinin dolu olduğunuzu mu gösteriyorsunuz karşı tarafa ya da öyle mi hissettiriyorsunuz? Yeni kısmetler konusunda yolun çok açık. Kara kaş, kara gözlü bir enerji hissediyorum. Böyle bir kişiyi tanımıyorsan da böyle bir kişi çıkacak. Sıcakkanlı, neşeli, sohbetli bir enerjisi var bu kişinin. Evet, bir hastalık var ya da böyle bir hastalığınız var ama küçük bir operasyon gündemine gelebilir bu on iki günlük süreç içerisinde.
Evet, birazcık kaygı, birazcık tedirginsin ama küçük bir operasyon. Kendinle ilgili belki bir estetik olabilir, belki e, burun, belki boğaz, bilemiyorum ama bir operasyon gündeme gelecek. Ama sen birazcık kaygılı olduğunu görüyorum. Birine bir borç verilmiş. Aslında paralarınız bir gelse çok güzel şeyler yapacaksınız. Çünkü bir değil birden fazla hayallerim var. Paraların size ulaşması gerekiyor. Ama o parayı alana kadar da akla karayı seçecek olduğunu görüyorum. Çünkü almak ve yapmak istediklerim var. Önünde engeller var. Maddi engel. Bir araba çıkıyor ya da bir ev mi? Bu para geldikten sonra e, yapmak istediğini yapacaksın ama biraz da borçlar da olmuş. Elinde çünkü kredi, ödeme, alışverişler vesaire biraz yüklenmişsin kendine. Evet, bu konuyla ilgili bir parayla ilgili bir zorla da olsa alacaksın. Ben istediğimi yaparım, kafama koydum dediğini yapıyorsun. İnatla da olsa yapıyorsun. Biri var, bu uzak yerde gözüküyor. Bırakıp her şeyini size doğru gelmek istiyor. Bu yasak aşk, üçlü ilişki de olabilir. Birçok şey değişecek aslında ama kendisi mi cesaretsiz? Gelebilir. Her şey yoluna girdiği günlük bir gülistanlık bir şekilde olacağına inanıyor ama ciddi bir sıkıntı bekliyor sizi. İstediğiniz gibi <clears throat> olmayabilir. Biraz sıkıntı, biraz hüsranlık yaşanabilir ama bu kişi uzak yoldan geliyor, kafasına koymuş. Bir anı bir anında tutmayan değişken bir enerji olduğunu görüyorum. H harfi var, A da var, M de var bu kişide. Kafasına koymuş ama sürekli de koymuş ama değişken bir enerji. Kötü bir zaman geçirmişsiniz on beş gün öncesine kadar. Güzellikler geliyor ama işle ilgili <clears throat> haber bekleyen arkadaşım, güzel müjdeli haberlerim var. Kısa kısa yollarım var. Aile içi ziyaretlerin, aile içi görüşmelerin var. Ee, bir araya gelme, görmediğin uzak akraba, teyze kızı, kuzen olabilir. Sarmaş dolaş, güzel ziyaretler de yapıyorsun. Evet, işe başlamadan önce birkaç kişiyi de göreceksin. Çok seviniyorsun. Bir yerde bir muradın, bir de göz aydınlığın var haneye. Beklediğiniz bir haber göz aydınlığıyla geliyor. Bir de yurt dışı, yurt dışı çok çıkıyor bende. Bir beklentiniz mi var acaba? Ya da bu devlet kapısında onaylanması gereken bir belgeniz mi var? Oradan bir evrak alışınızı da görüyorum ama bu on iki günlük süreç değil ama bir yirmi iki rakamı çıkıyor. İnşallah hayrınıza olsun. yirmi ikinin içerisine bir bakalım. Çünkü güzel bir haber alınacak.
Belki de K P S S sonucu bekleyen, belki de atama bekleyen arkadaşım, her an her şey olabilir. Çünkü mucizeye kalbin açık olsun. Ama sen çok umutsuzsun. Belki de tam hazırlanamadın mı diye kızgınsın kendine. Biraz bir üzüntü görüyorum. Ee, belki de o süreçte uğraşman gereken, mücadele vermen gereken bir aile, bir de akraba sorunların mı vardı? Çevrenle mi uğraştın? Çünkü e, kaygın, endişen e, sonuçlanmayacak. İstediğim e, puan olmayacak gibi hissediyorum ama e, lütfen umutsuz olma. Her an her şey olabilir. Okumalarım var, zikirlerim var, duacılarım var, seni destekleyenlerim var. Üzüntülü bir erkek çıkmış. Baş harfi E ile başlıyor. Bir de yanında A harfi olan. Bayan arkadaşıyla ayrılmış, iletişimi olmaması onu bayağı bir kaygılandırmış. Kısa kısa yollar yapıyor, görüşmeler de yapıyor. İş görüşmeleri yapıyor, belki de kendi işiyle meşgul. Bir emlak sektörü olabilir, belki bir muhasebeci olabilir ya da devlet dairesine bağlı çalışan bir erkek arkadaşım da olabilirsin. Ama bu ayrılık seni çok üzmüş, gözyaşlarını görüyorum. Ateş elementinden olduğunu hissediyorum. Yükselenin toprak grubu olabilir. Ama ayrıldığın kişi su grubundan, yükseleni, evet yükseleni de su grubu. Belki de güneş, ay burçlarında dinleyebilirsiniz ama burca da takılmayın lütfen. Aydınlık haberi var. Bu kişiyle ilgili bir görüşme yapacaksın ama sadece birazcık zaman, çok üstüne gitme. Senin baskılayıcı, senin e, onu sorgulaman birazcık ürkütmüş olduğunu görüyorum. Aranızda zıtlaşma, inatlaşmalar var. Hanımefendinin halledemediği, çözemediği iç dünyasıyla ve ailesiyle birazcık sıkıntıları var. Aslında e, nazar da değmiş size. Güzel de bir ilişkiymiş ama bu ayrılık arkadaşımızı etkilemiş. Evet, ayın sonuna doğru eline geçecek para var sevgili erkek arkadaşım. Anne babayla yaşanmış bir problem görüyorum hanede. Bu problem de düzelecek. Birazcık zıtlaşmalar, inatlaşmalar var. Öfke, ani sinirlenmenizden kaynaklı. Gözyaşları, bazen burukluk görüyorum. Toparlanmaz mı? Kesinlikle toparlanır. Asi, kızgın, öfkeli bir genç arkadaşım var. İç dünyan çok karmaşa. Seni yalnız bıraktıklarını düşünüyorsun. Herkes kendi derdine düştü. Benim sorunlarımı, benim derdimi kimse anlamıyor, kimse dinlemiyor diye belki de aile içerisinde böyle bir zıtlık, çatışma var. Ama anne baba bireyin de kendi aralarında çözemediği sıkıntıların var olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Umarım tatlıya bağlanır. Evet, su bakımımızın enerjisi böyleydi. Bu arada fincana da niyet edebilirsiniz. Bakalım fincanınıza neler yansıyor. Niyetinizi tutun.
O gözyaşlar. Bir haber değil, iki haber gözüküyor. Birincisinde gözyaşı, ikincisinde sevinç. Evet, iki küçük sevinç haberiniz var. Evet sevgili güzel arkadaşım. Aslında çok güzel dileğin var, muradın var, hisleriniz çok kuvvetli. Kalbinde bir ukde var. Çok çabuk değişmiş bir kişinin enerjisi altında olduğunu görüyorum. Düğümlenmiş, yarım kalınmış bir kısmetin var. Kısmetinde aslında düğüm var, bir sihir enerjisi var. Bu ukde kalmış kalbinde. Bakar mısın, o sana ters dönmüş, sen de ona ters dönmüşsün. Hislerin çok kuvvetli. Aslında fincanınız bana çok güzel şeyler anlatıyor ama başınızı e, onun omuzuna mı koymak istiyorsunuz? Çok özlemişsiniz. Böyle bir enerji görüyorum. O kadar derin özlüyorsun ki. Çok dua ediyorsun, eskisi gibi olalım diye üzülüyorsun, gözyaşları akıtıyorsun, yaşlar var. Bir yanın sevinçli, bir yanın hüzünlü. Ama gözündeki düşen yaşlar o kadar güzel sevince dönüşecek ki. Üçlü bir vakit çıkıyor sevgili arkadaşım. Bak bomboş, üçlü bir vakit çıkıyor. Evet, ördek çıkmış. Ördek her şeye yorumlanabilir. Bir iş haberi bekliyorsunuz. Bir kariyerle ilgili bir çabanız olacak. Siz yükselişe geçmeyi istiyorsunuz ama bunu başaracaksınız. Sıkıntılı bir süreçten geçmişsiniz. Çok sıkıntılar çekmişsiniz. Çok aşırı sıkıntılardan, ciddi ciddi insanlarla uğraşmaktan e, kariyerinize ve işinize odaklanamamışsınız. Ama artık o enerjinizi toplamışsınız, yükselişe geçiyorsunuz. Sevgili dinleyici erkek arkadaşım ve bayan arkadaşım için de geçerlidir. Evet, artık yorulduğunuzu görüyorum ama pes etmeyeceksiniz. Daha emin adımlarla, daha emin ve kendine güvenen adımlarla ilerleyeceksin. Bir şifalanma sürecin var. Şurada bir bebek belirlenmiş. Evet, bir bebek belirlenmiş. S var, E var, B var, A da var, Ç harfi de var. Bir bebek haberi de geliyor. Bir bebek haberiniz de geliyor. Ama uzun zamandır hasret kaldığınız bir bebek haberi bu. Evet, bir gelin bir damat çıkmış. Bakın, bir gelin bir damat. İkisi de ferah ve aydınlık ama ikisinin de başında ciddi bir nazar var. Gelin ve damadımız e, istediğiniz gibi olmamış, yarım kalmış ama e, ani bir nikahla gidiyorsunuz. Çünkü ayağınız çıkmış ama yolunuzda da şeytan gibi belirlenmiş hasetçi insanlara dikkat edin lütfen. I harfi var, K var, A var, bir de C var. C, Ç gibi de olabilir. Evet, ani bir nikah masası gözüküyor. Ani bir kararla. Yarım kalmışlar ama tamamlanıyorlar. Evet, sevgili güzel arkadaşım.
Bir çaban ve karşılığı yükseliş. Sonunda muradına ereceksin. Artık yoruldum, artık pes ediyorum diyorsun ama pes etmek yok. Tekrardan ayağa kalkıyorsun. İki tane yollarım var. Yolunun bir kısmında bir anahtar belirlenmiş. Bu anahtarı almaya gidiyorsun. Bu anahtar her kapıyı açar biliyorsunuz. Evse muradınız ev, araba ise araba ya da arabanız varsa değiştirme. Her şeye niyet edebilirsiniz. Yollarınız çok aydınlık ve ferah olduğunu görüyorum. Evet, sadece şifalanma süreci size bolluk ve bereketi getirecek ama birazcık gözlere dikkat edin çevrenizde. Bu yola giderken e, aile içerisinde ve iş yeri ya da bir tartışma yaşayabilirsiniz. H, M harfinde, N harfinde bir tartışmalar, ufak ufak tartışmalar, aksilikler. Bir de hasta haberiniz var. Bu hasta haberini de ziyarete gidebilirsiniz. O, G harfi, Ö harfi de olabilir. Bir ziyarete gidiyorsunuz. Orada gözyaşlarınız var. Evet, gözyaşları var. İki iki gözyaşları akıyor. Canınız çok sıkılacak. Çok üzüleceksiniz. Görünce çok çok üzüleceğiniz bir yer burası. Şöyle bir bakalım. Evet, dilek kapıları açılmış, dualar var. Çok çok dualar ediyorsun sevgili arkadaşım. O kadar çok dualar ediyorsun ki tedirgin bir şekilde haberler bekliyorsun. Çok tedirginsin, haberler bekliyorsun. Evet. Kalbi boş olanlar, kumralımsı biri çıkıyor. Güzel yüzlü, hafif topluca bakımlı, titiz birisi. Hayatınıza girecek, çevrenizde görmüş de olabilirsiniz. Bakın bu kişiyi, belki de platoniğinizdir. Ve bu insan oğlak, boğa, başak olma ihtimali yüksek ama yükseleni su grubundan biri olabilir. Onunla bir farkındalık yaşayacaksın. Aydınlanma ve ciddi bir ilişki başlangıcı olacak. Kalbine çok iyi geliyor bu kişi. Kalbine. Bakar mısın? Atın var, kafasını kaldırmış. Bu kişi kalbine çok iyi gelecek. Bu kişi seni kazanmak için çok çok mücadele edecek ama sonunda kazanacak. Evet, sonunda kazanacak. Şöyle bir birlikte bakalım. Hayatınızda olan bir kişi var. Kendi çıkarları için. Belki de bu iş yeriniz, belki de hanenizde, çevrenizde. Etrafınızda dolanan biri ama bu. Arkadaşınız da olabilir, eski eşiniz de olabilir, eski sevgiliniz de olabilir. Senin iyimserliğini kullanan biri olduğunu görüyorum. Olumsuz bir insan bu. Aslında çok cin fikirli. Seni sabrınla sınayacak bu dönem. Gerginlik, problemlik yaşatabilir. Onunla ilgili birçok önemli öğreneceğin şeyler olacak. Haberler var onunla ilgili. Aslında bu kişi sana düşman gibi mi davranmış? Bazen sana o kadar çok iyi davranmış ama e, düşman gibi de davranan bir kişi çıkıyor burada. Öfkeli bir suratı var. Ters köşe yapacak bu kişiye lütfen dikkat et. Güvenmeyin. Ters köşe yapacak, güvenmeyin. Hanenizde bir bekleyiş var. Bir öğrenci olabilir. Hanenize gelecek haber var. Bu kazanılmasını istediğiniz bir şey.
Evet, bir yer kazanıyor. Ve valizi toplamış gidiyor. Toplamış gidiyor. Ayağa çıkmış bu kişinin. B harfi, E harfi, T de var. Adında veya soyadında olabilir. Ex-partner, ex-partner büyük büyük hatalar yapmış. Çok büyük hatalar yapmış. Gözyaşlarınızla ettiğiniz dua ve beddua yerine ulaşmış. Ve o kadar ciddi bir sıkıntıda ki ex-partner büyük kavgalar, büyük savaşlar içerisine girmiş ve ciddi bir sıkıntı var başında. Ciddi bir sıkıntı var. Acaba e, mahkemesi mi var bu ex-partnerin ya da hayatında biri vardı da bununla mı ilgili ciddi bir sıkıntı yaşadı? H harfi var bunda, K da var, Y de var. Evet, ciddi bir sıkıntı var. Bakın yılanın, yılanın başını ezeceksiniz. Bu yakın çevrenizde bir düşmanınız var. Lütfen dikkat edin buna. İş yerinde sizinle rekabet olan, ayağınızı kaydırmak isteyen bir kişi değil, iki kişi var. Laflar var, sözler var. Biri sözleriyle, bakışlarıyla resmen taciz ediyor. Lütfen oyununa düşmeyin, temkinli olun. Evet, aile arası, aile arası böyle üç dört kişi bir yolculuğunuz var ama bu üç günlük gidip geleceğiniz bir yer. Orada bir muradınız, bir göz aydınlığınız, bir de adağınızı yerine getiriyorsunuz. Çok güzel, at başını kaldırmış, at şahlanmış, kısmet var sevgili arkadaşım. Neyse muradın, neyse dileğin, büyük bir kısmet geliyor sana. Evet, e, iş görüşmesi elinde ama bu sürekli kendi işiyle mi ya da saha elemanı mısın? Elinde çanta, aracınla gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun ama iç dünyan çok sıkıntılı, bir derdin, bir kederin var. Ya da çok umutsuzsun, umutsuzca bir şey bekliyorsun. Niyetin, hacetin var, yerine mi gelmiyor? Sadece zamanı var sevgili arkadaşım ama bu aracını kullanırken lütfen dikkat et. Çünkü birazcık aksilikler gözüküyor. Evet, iki tane bir murad var. Şu an yorulmuş, bıkkın bir şekilde karar vermek isteyen bir arkadaşım. Yolun var, yolun. Bu yol sana çok iyi gelecek. Yolunda da ziyaretlerim var. Bir mezar ziyareti, bir kabir ziyareti olabilir. Yüreğin birazcık daralmış, birazcık sıkılmışsın. Ama yolunda da kara bir yılan çıkıyor. Bu yılana dikkat et lütfen. iki üç tane muhabbet kuşu, iki tane de güzel beyaz bir kuşların çıkıyor. Çok güzel bir haber, bir kavuşma var. Bakın elinde de bir gül mü, bir yüzük var. Bu kavuşma yüzük, bu aniden çıkacak. Bakın zayıf, balık etli, uzunca kumral. Hanımefendinin saçlar böyle e, kahküllü gibi gelse de omuzlarına doğru. Beyefendi de biraz toplu, uzun boylu ama böyle bir yetmiş dokuz ile bir seksen üç arası kaldım. E, esmerimsi ya da kumralımsı olabilir. Elindeki gül, evet, kapına geliyor. Büyük bir özür babında üç rakamı çıkmış. Ç de var, E de var, S de var. Ama e, Sertaç olabilir mi?
Serkan olabilir mi acaba? Çok güzel. Yanında da kaplumbağa var. Büyük bir değişim var. Haneden eşya da çıkıyor. Bir taşınma, ani bir kararla. Evet, ani bir kararla taşınma çıkıyor. Hane içerisinde üzerinizde bir sorumluluk var. Bir hastamız mı var? Ee, ona ona o kadar güzel bakıyorsunuz ki onun dualarını alıyorsunuz ama e, hayatınızı çok çok bloke etmişsiniz. Çok fedakarlıklarınızla ama çok büyük bir selamet yaşanacak. Çok büyük bir selamet gözüküyor. Şurada zayıf kamburumsu bir kişi çıkıyor. Zayıf, kamburu, kamburu çıkmış artık. Bir şeyler canını çok sıkıyor ama bu e, baba olabilir mi? Çünkü büyük bir beklentisi ya da büyük maddi bir zarara mı uğradı? Ya da e, çok sevdiği yakınından bir darbe mi yedi? Bu babamız birazcık üzüntüden rahatsız, böyle düz suratlı, hafif kel gibi ama Allah her zaman diyorum ne muradınız varsa versin. Video uzun oldu ama çok güzel oldu. Allah'ım hayra çevirsin niyetlerinizi, kalbinizdeki muradınızı tez vakitte versin. Bu arada videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup beni desteklerseniz sizler sayesinde kocaman bir aile oluruz. Sizleri çok öpüyorum. En güzeline emanet olun.